O dosya ne Eylül?
Anketör gibi görünmek için aldım. Saçma mı olmuş?
Ha yok yok iyi yapmışsın.
Buradan gitmeyeceğiz mi?
Önce babamla konuşmak istiyorum Eylül. Niye yaptın baba bunu? Hı? Neden yalan söyledin bize? Ben annemi sevdiğini sanıyordum. Siz çok mutluydunuz. Hep gülerdiniz. Ben size örnek alırdım. Büyüdüğümde sizin gibi bir evliliğim olsun isterdim. Baba sen annemi aldatmışsın. Neden yaptın bunu? Niye yaptın? Acaba annem duyuyor mudur şu anda? Onu aldattığını, bizi kandırdığını. Ben şimdi ne yapacağım? Benim hiç tanımadığım, bilmediğim, görmediğim bir kardeşim var. Beni böyle bir şeyle nasıl baş başa bırakırsın baba? Niye yaptın bunu? Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ev gibi.